Sesleniyorum. Hulusi Akar'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum burada. Sayın Cumhurbaşkanımız, şimdi siz bizi terhisimizi iptal ettiniz. Aralık celpiyle beraber biz buradan çıkacağız. 60 bin kişiyi terhis edemiyorsunuz. 120 bin kişiyi nasıl terhis edeceksiniz? Bak burada kaç, kaç tane asker var Sayın Cumhurbaşkanım.
10 tane asker küçücük koğuşta burun buruna kalıyoruz.
Buradan yetkililere sesleniyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Bak valizlerimizi hazırladık. Pazartesi yola çıkacaktık Sayın Cumhurbaşkanım. Ben evliyim. Eşim 8 aylık hamile. Bir ay sonra benim kızım doğacak. Niye böyle yaptınız Sayın Cumhurbaşkanımız? Katilleri saldınız, tecavüzcüleri saldınız. Bizi niye salmayacaksınız?
Yurt dışından gelen ünlüler.
Yurt dışından ünlüler geliyor. Bedelli askerleri oradan evinde eğitim alacaklar.
Askerlik yaptırıyorsunuz.
Bilmem nelerde eğitim alacaklar. Fakir fakir mi çekecek çileyi? Bu insanların hali ne olacak?
Koğuşu da çek.
Taburda insanlar isyana girdiler.
Tek suçumuz bedelli askerlik yapmayıp vatan borcunu ödemeye mi gelmek?
Buradan yetkililere sesleniyorum.
Tek suçumuz o mu?
Buradan yetkililere sesleniyorum. Ne olur bu
10 gün kalmış terhisimize, 10 gün kalmış evimize gideceğiz. Askerliği uzatıyorsunuz. Buraya evlisi var, çoluğu var, çocuğu var. Adam çocuğu bekliyor. Ben Güneysuluyum. Sizin eviniz burada, benim evim burada. Rize'ye geldiğiniz zaman ben sizi her zaman görüyorum, geliyorum. Ahmet Gür'ün, Mehmet Gür'ün yeğeniyim. Gürlerdenim ben. Onları siz çok iyi tanırsınız. Biz şimdi ne yapacağız? Burada görüyorsunuz ranzaları başkanım. Görüyorsunuz. Bu kadar yakınlıkta yatıyoruz. Yani biz burada hastalıktan korunacağız da dışarıda mı korunamayacağız? Burası mı bizim için en ideal yer? Biz burada kalınca ne olacak? Biz kurtulmuş mu olacağız başkanım? Biz bavulumuzu hazırladık ya. Aha bavulumuz. Gideceğiz biz. Evimize gideceğiz. Bavulumuzu hazırlamışız. Şimdi askerlik uzadı. Nasıl olacak başkanım? Nasıl olacak? Böyle bavulun da Allah belasını versin böyle askerliğin de.